Genel Müdürlüğü 14 il için sarı kodlu uyarı yayınladı. O illerden Bitlis'te kar etkili oluyor. Merkez ve Tatvan ilçesinde eğitime bugün ara verildi. Bitlis'e gidelim. Muhabir arkadaşımız Faruk Yağız bölgedeki son durumu aktarıyor şimdi.
Evet, meteoroloji Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri için sarı kodda uyarıda bulunmuştu. Bu illerden biri de Bitlis'ti. Bitlis'te sabah saatlerinden itibaren etkili olmaya başlayan kar yağışı bulunduğumuz saat dilimi içerisinde de devam ediyor. Bitlis'te beklenen kar yağışı sabah saatlerinde etkili olmaya başladı ve an itibariyle o yağış devam ediyor. Şunu da söyleyelim, olumsuz hava şartları ve kar yağışı nedeniyle kent merkezi ve Tatvan ilçesinde okullarda eğitime bir gün ara verildi. Yine kamu kurum kuruluşlarında çalışan hamile ve engelli personeller bugün idari izinli sayılacak. Evet, Mart ayını geride bırakmak üzereyiz. Ancak bahar mevsiminde kış havası hakim bugünlerde. Bitlis'te de kış havası ekranlarınıza geliyor. Hakim bugünlerde. Bitlis en çok kar yağışı alan kentlerden biri ve bugün de yağan karla birlikte beyaza büründü diyebiliriz. Tabii meteoroloji uyarmıştı. Yağışa karşı ilgili birimler de teyakkuzda. İl Özel İdaresi ve Karayolları ekipleri sahada mesai yapıyor ve aksamalar yaşanmaması için hummalı bir şekilde çalışıyor. Tabii bunu da söyleyelim. Kırsaldaki bazı köy yolları ulaşıma kapandığını da söyleyelim. Ekipler hem kent merkezinde hem de kırsalda çalışmalarını yürütüyor. Kapanan yolları açabilmek için. Bitlis'in yanı sıra Adana, Bingöl, Diyarbakır, Hakkari, Hatay, Kahramanmaraş, Mardin, Muş, Siirt, Van, Batman, Şırnak ve Osmaniye için de meteoroloji sarı kodlu kar ve sağanak uyarısı yaptı. Evet, Bitlis'te sabah saatlerinden bu yana etkili olan kar yağışı devam ediyor. Bizler de kameraman arkadaşım Erkan Günay'la birlikte Bitlis'in Tatvan ilçesindeyiz. Sabah saatlerinden beri etkili olan kar yağışını ekranlarınıza taşıdık. Buradaki yeni gelişmeleri ilerleyen saatlerde aktarmaya devam edeceğiz deyip sözü tekrardan merkeze bırakalım.